Hem şerbetli hem sütlü tatlı. Kıbrıs tatlısı. Tıpkı yavru vatan Kıbrıs gibi sıcak, samimi, uyum ve ahenk içerisinde. Hadi gelin bu güzel tatlıyı evde en pratik şekilde beraber yapalım. Kıbrıs tatlısı için gereken malzemeler: öncelikle alt katmandaki keki için 3 adet yumurta, 1 çay bardağı toz şeker, 1 su bardağı galeta unu, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 avuç iri çekilmiş ceviz içi, 1 su bardağı Hayfene Hindistan cevizi ve bu tarife bir Hayfene dokunuşu daha. 1 yemek kaşığı Hayfene kek pasta baharatı. Tatlının muhallebili kısmı için 1 litre tam yağlı süt, 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı un, 1 çay bardağı mısır veya buğday nişastası, 1 paket hazır krem şanti ve birkaç damla Hayfene vanilya özütü. Tatlımızın şerbeti için 1,5 su bardağı şeker, 2 su bardağı su, birkaç damla limon suyu. İlk olarak şerbeti kaynatarak başlayacağız. Tatlımız sıcak, şerbet soğuk olacağı için önce şerbetle başlıyoruz. Suyu ve şekeri tencereye aldıktan sonra kaynamaya bırakın. Suyu buharlaşıp hafif kıvamlanınca, yani yaklaşık 10-12 dakika sonra ocaktan almadan üzerine birkaç damla limon suyu ekleyin. Bu şerbetin kesilmesini engelleyecektir. Şerbeti ocaktan alarak soğumaya bırakın. Sıralamada ikinci adımsa tatlımızın muhallebisi. Tencereye şeker, un, nişasta ve tam yağlı 1 litre sütü ilave ederek karıştırın. Önce orta ateşte, ardından altını kısarak ve sürekli karıştırarak kaynatın. Başta kıvamı akışkan gibi gözükse de un ve nişasta sıcakla buluşunca bir anda katılaşacaktır. Bu yüzden karıştırmayı hiç bırakmayın. Muhallebiyi de kenara soğumaya bırakın ve kek karışımına geçin. 3 yumurtayı ve 1 çay bardağı şekeri derin bir karıştırma kabına alarak bir mikser yardımıyla köpük köpük olup şeker eriyene kadar karıştırın. Hafif kremsi, köpüklü bir dokuya ulaşınca işlem tamamdır. Kek karışımına sıvı yağı, galeta ununu, iri kıyılmış ceviz içini ve Hayfene Hindistan cevizini ilave edin. Hindistan cevizi bu tatlının gizli kahramanlarından. Son olarak yiyenlere tarif sorduracak bir ipucu daha. Hayfene kek pasta baharatından bir yemek kaşığı ilave edin. Lezzeti ne kadar etkileyeceğine inanamayacaksınız. Spatula ile kek harcını güzelce toparladıktan ve karıştırdıktan sonra sıvı yağ ile yağlayıp fırçayla güzelce her tarafına yağı yaydığınız borcama aktarın. Bir spatula yardımıyla her tarafa eşit gelecek şekilde kek harcını yaydıktan sonra önceden ısıttığınız 180 derece fansız fırında 20-25 dakika üzeri güzelce kızarana kadar pişirin. İlk sıcağı çıkan kekin üzerine önceden yapıp dolapta soğuttuğunuz soğuk şerbeti yavaş yavaş ilave edin. Şerbet başlangıçta kekin üzerine çıkacak, zamanla kek tüm şerbeti çekecek. Sıra geldi muhallebili katmana. İyice soğuttuğunuz muhallebi karışımına krem şantiyi ve Hayfene vanilya özütünden birkaç damlayı ilave edin. Hayfene vanilya özütü yoğun aromasıyla tatlılarınızın lezzetini son derece yukarı çıkaracak. Mikser yardımıyla pürüzsüz kıvam alıncaya kadar çırptıktan sonra muhallebili karışımı şerbetini iyice çeken kekin üzerine aktarın. Tekrar bir spatula ile muhallebiyi güzelce her tarafa eşit gelecek şekilde yaydıktan sonra tatlıyı en az birkaç saat, tercihen bir gece buzdolabında dinlendirin. Servis öncesi üzerine Hayfene Hindistan cevizi serpiştirip kaplayarak Bıçakla eşit dilimlere bölün. Biz bu tarifte büyük boy kare bir borcam kullandık. Ve toplamda 9 dilim tatlı çıkmış oldu. Bizim porsiyonlarımız oldukça doyurucuydu. İsterseniz bu dilimleri de ikiye bölerek 18 dilim tatlı elde edebilirsiniz. Altı şerbetli, üstü muhallebili Kıbrıs tatlısı yaptık. Tarifimizi beğenmeyi, abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya bir başka güzel tarifte YouTube kanalımızda görüşmek üzere. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.